C'est bien, bien, bien. bien, bien, bien. Yok yok oruca bir şey olmaz korkma İddiayla oruca bir şey olmaz korkma Bir daha <laughs> dal bir daha <laughs> dal çıkma niye çıkıyor? <laughs> dal bir de bir ikinci <laughs> Bir daha dal <laughs> Kaç <laughs> <Ha>, lan <laughs> <laughs> 200 yok <laughs> oğlum bizimki <gibi> 300 300 <laughs> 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 Hı? <Ha? gülüyor> Biz 300 <laughs> Bak o da arkadaş diyor 50 bir daha atlayayım diyor. Ben 50 bir daha atlayayım diyor. Biz 300 bulduk. 30 diyor. <laughs> Allah geçin. Hayır. Ayak mı? Neşeneyi kestim etersi. Hayır salalım mı? Hayır senin aldın mıydı? diyor? Aldım. Çektin mi? Evet. Evet. Oradan çıkalım mı oradan? Ayağını kes durun. Çıkamaz o. He, gel gel çek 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 ha. Lan <laughs> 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 Sana <laughs> afet olsun birader kıymanın parası. <gülüyor> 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 Adam ne diyor biliyor musun? 200 lirseniz ben geçirip kaç yapıyor. diyor. Ben de dedim 50 lira. Baba bürseniz... telefonum. Bir can abi arıyor. Sakin, nereden? Aha. A nereden sakin, diyor? Sakin. diyor. Aç aç ırmak da değil. Irmak ırmak da değil. Abi babam şimdi ırmağa girdi de ırmaktan çıkıyor. Balık tutmuyor diyor. Balık var mı? Dur veriyorum ha. veriyorum. Veriyorum veriyorum. Şimdi çıktı. Balığım abi. <laughs> ya o iştahaya gidip ırmağa attım kendimi ya. <laughs>